سيد الرئيس، فخامة الرئيس Recep Tayyip Erdogan، هذا هو الشعب السوداني، هذا هو شباب السودان، ها هم ينتظرونك. قد كانوا يرون من على البعد ويسمعون، يرون أنكم قد نهضتم لهذه الأمة ووقفتم في وجه أعدائها. رأوكم وقد كسرتم القيد والحصار عن غزة، رأوكم وأنتم تنتصرون للقدس، وأنتم تقفون في وجه الطغاة في كل الأرض وتقولون لا وألف لا. كنا نحسب أننا هنا لوحدنا، لم نكن نجد رجع الصدى مما كنا نقول، ولكننا وجدنا صدانا في تركيا، أردوغان في تركيا. هذا هو الصف المرصوص اليوم يغتاظ كل من لا يريد أردوغان.
Her gittiğimiz yerde tıpkı buradaki gibi Sudanlı kardeşlerimizin heyecanına, Sudanlı gençlerin heyecanına, Türkiye'ye ve Türk milletine yönelik derin muhabbetine şahitlik ediyoruz. Sudan halkını cezalandıran, yıllarca Sudan'ın kalkınmasına, gelişmesine engel olan yaptırımların artık hiçbir makul gerekçesi kalmamıştır.
Biz Sudan'ın zor günlerinde de kardeşlerimizin daima yanında olduk. Yine olacağız. Resmi kurumlarımızda, sivil toplum kuruluşlarımızda tehditlere, baskılara, şantajlara boyun eğmeden imkanlarımızı Sudan halkı için seferber ettik. Şimdi İsrail devlet terörü uygulamıyor ve onunla beraber hareket edenler devlet terörü uygulamıyor. 29 yaşındaki Down sendromlu Muhammed'i kalkıp da duvara yaslayarak onu taciz edenler devlet terörü uygulamıyor mu? Bunları söylediğimiz zaman haksızlık mı yapıyoruz? Bunu acaba biz görüyoruz da Batı dünyası bunları görmüyor mu? Görüyorlarsa niçin sessiz kalıyorlar? Biz şuna inanıyoruz. Haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır. Bir damla petrolü bir damla kandan daha kıymetli gören sefil anlayış kaynaklarımızı daha kolay sömürmek, zenginliklerimizi daha kolay gasp etmek için bizi birbirimize kırdırıyor. Bunun için kimi zaman ekonomik yaptırımları bir silah olarak kullanıyorlar. Bunun için kimi zaman medyadaki elemanlarını üzerimize saldırtıyorlar. Kimi zaman daha da ileri gidip halkın iradesine dayanan meşru yönetimleri darbeyle tasfiye etmeye çalışıyorlar. Amaçlarını gerçekleştirmek için tıpkı DAEŞ'te, PKK, PYD'de olduğu gibi terör örgütlerini taşeron olarak kullanıyorlar. Modern sömürgeciler için, günümüzün emperyalistleri için tek değer elmastır, altındır, petroldür. Onlar için mesele demokrasi, hukuk, adalet değil. Onlar için mesele insan, tabiat, çevre değildir. Onlar için tek mesele paradır, çıkardır, menfaattir. Menfaatleri için, bir avuç petrol için çiğnemeyecekleri hiçbir değer, hiçbir ilke yoktur. Şüphesiz bunun anlamını en iyi Afrika kıtası bilir. Gelecek Allah'ın izniyle bu asrın sonunu bulmayacak ama Afrika kıtasının olacaktır.
Yeter ki dik duralım, yeter ki gayret edelim, yeter ki eğilmeyelim. İnanıyorum ki haklı olan güçlüdür ve güçlü olmaya devam edecek.